Evet, merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Stronghold Crusader Definitive Edition'ın Classical Trial bölümünün kısmının, bölümü değil burası, burası kısım oluyor. Kısmının ikinci bölümü Setting Out bölümünü, mission'ını, görevini yapacağız. Bu bölümde Scorpion, Kalif Scorpion'la dövüşeceğiz. Harita adaletli mi? Bende demir var, onda taş var. Benim demirler burada. Bundaki taş burada. Şurada bir yeşillik var. Ağaçlar onun tarafında daha baskın, aşağı tarafta. Öğreneceğiz. Hemen oyunumuzu biraz yavaşlatalım. Oyunun başında buralar önemli. Stockpile'ımızı genişletelim. Genellikle 5 adet yetiyor yani. 2, 3, 4, 5 dedim. Hemen peşine 1, 2, 3 dedim. Bir tane de bundan yaptım. Şimdiki. O da aynı yerde. O yüzden yani şu şekilde komple keseceğim onu. Önünü.
My bow is yours.
Buraya okçularımızı koyalım.
Where are we going?
Bir tane daha. Hadi. Tamam.
We are under attack.
Hatta şöyle yapabiliriz. Bir tane de ev yapalım. Ve armor'ımızı atalım. Biraz çok ortaya attım ama. Şu an bunları rushlamak istiyorum o yüzden.
Recruits needed, sire.
Eğer şurayı kapatabilirsek
Weapons needed, sire.
tamamen bizim olacak. Buranın hükümdarlığı. 1, 2, 3, 4.
Not enough wood, my lord.
Yani bitti. Şu an önemi yok.
Always ready.
Me lord?
Burada sadece ekstra şunu yapabiliriz.
Wood stocks are too low, sire.
Bunun gelince trebuchet yapabiliriz. Yapamayız aslında, para durumları biraz sıkıntılı. Ama yaparız yani, yapamayalım ki. Şu şekilde 1, 2, 3.
Wood needed.
Aynen.
What'll it be a little tricky?
Yani şu an bütün food'umun önüne kestik. Buradan stone'u bol alabiliyor.
A message from the Caliph.
Remove your army from sight of my castle walls at once!
<laughs> Ordunu çek diyor benim kalemin duvarlarının önünden diyor da öyle bir şey yok. Seni açlıktan öldüreceğiz.
Tell us what to do.
Bunu da yıkalım. Malzemesi boşa gitsin. Oradan demirimizi çıkartıyoruz. Fırıncılar fırın yapsın.
Our food stocks are dwindling, my liege.
7 aylık daha hala var.
This'll be easy.
You can count on always simple.
Where are we? Piece of cake.
Okçusu da kalmadı.
Shoulder! Halt!
Güzel oldu ya böyle. İyi oldu.
Our food stocks are dwindling, my liege.
The people worship you, sire.
Yani çok acil para kazanmaya başlamam lazım bunlardan. Öbür türlü sıkıntıya gireceğiz. Yani bütün parayı crossbow'lara harcadık.
Ready, sir.
İyi mi oldu? İyi oldu da.
What'll it be?
Tell us what to do.
Kuşatma için silah üretmem gerekiyor. Mühendisler buraya toplansın.
No change in the treasury, lord.
Buradan ne yapabiliriz? Oyunun sesi biraz fazla mı yüksek acaba? Yani kayıt ortasında oynamamak gerekiyor böyle şeylerle ama oynadım. Daha hızlandırabiliriz. Tamamen kilitledik ya. Sadece şu an aynen gelen demirleri satıp
Your Grace.
Recruits needed, sire.
mühendis almam gerekiyor. Bir tane daha ihtiyacım var sanki. Şuradan bir oyunun sesini fıçı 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 fıçı. Aynen.
You can count on us.
You need something built.
What needs doing?
Bir tane daha
Your Grace. Our tools are ready.
mühendis alırsam okumuş bunlar abi.
Let us attack.
Biliyor bu işi.
Gold needed. Moving to site.
Gitme bakayım o kadar.
How can we help?
Vurulursun. Şöyle yapabiliriz.
Gold needed.
Altına ihtiyaç var. 200. Bu da 100.
Not enough workers available to run this building.
Nasıl yeteri kadar yok? Var işte. 2, 3, 4. Bu şekilde biraz daha demir alabiliriz.
Not enough workers available to run this building.
Your Grace.
Şimdi bir tık un satsam yaramıyor. Demiri de satayım.
You need something built.
Şimdi evet. Büyük ihtimal burası yeterli olacak bize.
Constructing siege equipment.
Vururum ya. Vurması gerekiyor.
Trebuchet ready,
Calculating.
Buraya da vuruyor.
Trebuchet ready, sir.
O bayağı vuruyor. Şu arkaya kadar gidebiliyor. Süper. Hala açlıkla boğuşuyor. Halkı mutsuz. Sıkıntı yok. <laughs> Bizim için iyi. Şunu otosel yapacağım.
A message from the Caliph.
What? You dare to invade my lands?
15, 18, 8'e sat ya.
You will pay dearly for this!
Gold needed.
Yani o kadar ihtiyacımız yok. Dur satalım hatta.
Not enough workers available To run this building.
Nasıl yok ya? Oo, hemen yapmışlar bile. Çok iyi.
We stand ready.
Hemen Peasants'ta çıkartalım.
Not enough gold, my lord.
Sat bakalım bir tur.
This building has no labor, sire.
Yan yana yapınca niye iptal oluyor ki? Çok saçma değil mi?
We stand ready.
Paramız yok şu an.
Our food stocks are dwindling, my liege.
We are losing
A little money, my
Yemeğimiz güzel.
the
liege. People worship you, sire.
Hemen tax alalım.
Stone needed.
Sen agresifte kal ve Stone Minute.
Stone needed.
Ha.
Stone needed. Stone needed. Not enough stone, my lord. Stone needed. Preparing carcass.
At bakayım buraya bir tane.
Stone needed. Stone needed. Stone needed.
Hı. Ben bunu unutmuştum.
Calculating trebuchet ready, sire. We stand ready.
Yani çok da bir ordusu yok. Hatta direkt bunlarla girebiliriz de.
All in. We stand ready.
Okay, biraz daha
We are under attack.
destek kuvvet istiyorum.
Weapons needed, sire.
I live to there is no way to it. Good as dead. Their history. Reloading. Wait for it. Good as dead.
Öldü mü? Hadi.
Sir, shoulder. Their history. Quick.
Uzaktan çok da etkili değiller ya.
Reloading. We stand ready.
Tamam.
My lord and sire, I live to serve you.
Hazırsanız bu orduyla alabiliyor olmam gerekiyor.
Ready, sir. Forward.
Aynen. Şöyle dibine de girersek.
Where would A message from the Caliph.
Stay away from my lands, infidel. Stay away.
Infidel. Çok iyi. Bayağı hızlı bir şey ya.
Your command?
Çok keyifli. Infidel.
We salute you.
Yani bu noktada
We stand ready.
kazandık, sadece bekliyoruz.
Always ready. We're no problem.
Ama bunların hep ilk iki bölümleri daha kolay oluyor görece. Yapay zeka da daha kolay yapay zekalardan seçiliyor vesaire. Cheese'lemesi daha kolay oluyor bu şekilde.
A message from the Caliph.
Yani şuraya bir tavır atarak
You have not seen the last of me, infidel!
gelişiminin önüne geçtik vesaire gibi. Ama tabii ilerleyen bölümlerde onlar bize bu şekilde avantaj alabiliyor. Bize karşı avantaj alabiliyorlar. Biz daha dezavantaj durumu düşüyoruz bölümde ilerledikçe. Bu da 3. bölüm. 3. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.